Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup beğeni atmayı ve bildirim açıklayan butonuna tıklamayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, sizler için güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'dan yepyeni paylaşımlar tasarladık. Videomuzu izledikten sonra lütfen kanalımıza abone olup düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Emanet dizisinin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun ödül töreninden e, yepyeni ve en özel paylaşımları sizler için tasarladık. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. İyi seyirler.